Herkese merhabalar değerli dostlar. Tuzak Hisseler serisinin ikinci kısmıyla karşınızdayım. Dün bir analiz paylaştım. Tuzak hisselerle ilgili olarak tespit ettiğim 25 hisse var. Bunları sizlere kısım kısım paylaştığımı biliyorsunuz değerli dostlar. Burada yapılan analizler, yorumlar yatırım tavsiyesi değildir. Sadece benim tespit ettiğim, FK'sının yüksek olduğu, fiyatının yüksek olduğunu düşündüğüm hisseleri sizlere burada elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum. Çünkü bundan sonraki süreçte bu hisselerde fiyat yükselişleri beklemediğimi, aksine düşüşlerin devam etme ihtimalinin yüksek olduğunu sizlere söyleyebilirim. Ama tabii ki sonuç olarak değerli dostlar bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırımcısı da bunu bu şekilde izlerse sevinirim. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız değerli dostlar yorumlarda mutlaka devam etmesini istediğinizi belirtecek bir yorum yazın. Ben de böylece diğer 15 hisseyi de sizlere paylaşmış olayım. Bundan sonraki süreçte zarar ettirme potansiyelinin yüksek olduğunu düşündüğüm hisseler serisinin ikinci kısmıyla analizimize devam ediyoruz. Bakalım bu hisseler hangi hisselermiş? Videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Değerli dostlar, BIST 100'ün haftalık grafiğini görmektesiniz. BIST 100 %2'lik bir geri dönüş hareketiyle 8828 TL'lerden fiyatlanmakta. Şu anda gördüğümüz kadarıyla yukarı yönlü hareketlikte endeksin ciddi anlamda zorluk yaşadığını görüyoruz. Bunda tabii ki seçimin de etkisi var. Değerli dostlar, seçim dönemine gireceğimiz için bu hafta artık satıcılı ilerleyebileceği ihtimal üzerinde durmakta fayda görüyorum. Önümüzdeki günlerde 8568'ler önemli destek seviyesidir. Yükselişin devam ediyor olabilmesi için mutlaka 9400'ü de hacimli geçiyor olmamıza ihtiyacımız var değerli dostlar. Elbette ki seçim arefesi olduğu için endekse bağlı olarak da diğer hisselerde de satışların gelmesi normaldir. Bahsettiğim bu hisseler endeksten bağımsız olarak daha sonraki süreçte yatırımcısına ciddi zarar verebileceğini düşündüğüm hisselerdir. Ama tabii ki yatırım tavsiyesi değildir, alsat tut tavsiyesi değildir. Bunu da bu şekilde izlemenizde fayda var. Evet değerli dostlar, gelelim yatırımcısına zarar ettirme potansiyelinin olduğunu düşündüğüm hisseler grubuna. Sizinle birlikte gelin bakalım bu hisseler hangi hisselermiş. Değerli dostlar, gübre fabrikası. Gübre fabrikası biliyorsunuz önceki günlerde ciddi fiyat hareketliliğiyle yukarı yönlü hareketlilik göstermiş idi. Daha sonraki süreçte değerli dostlar gübre fabrikasında ciddi geri dönüş oldu. 403 TL'lerden satışlar gördü. Bu da şu demek olacak. Bundan sonraki süreçte gübre fabrikalarında yatırım yapan dostlarımızın biraz sabırlı olması gerekecek. Yani bu hisselerde gübre fabrikasında özellikle 141 TL'ler önemli destek seviyesi olacak. Eğer tutunamaz ise fiyat yönü aşağı doğru devam edebilir. Burada da değerli dostlar yaklaşık olarak %45'e yakın bir zarar potansiyelinin var olduğunu görüyoruz. Gübre fabrikasında artık yatırımcılar biraz yıldırma politikasıyla başa çıkmak zorunda kalacak gibi duruyor ama tabii ki yatırım tavsiyesi değildir değerli dostlar. Bunda zaten yatırımcısı güzel kar etmiş. Bundan sonraki süreçte değerli dostlar gübre fabrikalarında kar alma sürecinin başladığını düşünüyorum. Burada 226 TL'ler önemli direnç seviyesidir. Geçilemediği sürece 141 TL'ye doğru fiyat hareketliği gelecektir. Destek seviyesi olarak 141 TL'lerde çalışmaz ise yönünü 87 TL'ye doğru çevirecektir değerli dostlar. Bu da bize şunu ifade eder, yaklaşık olarak %44, %50'ye yakın ve zarar potansiyelinin hala var olduğunu bizlere ifade eder değerli dostlar. Gübre fabrikası takip etmemiz gereken hisseler grubundadır. Elbette ki yatırım tavsiyesi değildir değerli dostlar. Yatırımcısına zarar verme ihtimali yüksek olan hisseler grubundan 7. hisseye Penta'dır. Penta'nın değerli dostlar FK'sına baktığımızda FK'sının 37'ler olduğunu görüyoruz. Bu hissenin rakamının ciddi yüksek olduğunu bizlere söyler. Penta teknoloji ürünlerinde ciddi direnç seviyeleri var. Geçilememiş olması artık bundan sonraki süreçte düşüş teyidinin alındığını bizlere ifade eder. Önümüzdeki günlerde değerli dostlar Penta Teknoloji 18 TL'lerden 12 TL'lere doğru fiyat hareketliliği gerçekleştirebilir. Elbette ki bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Yani bu da yaklaşık olarak %34, %35 oranında bir zarar potansiyelinin hala var olduğunu bizlere ifade eder değerli dostlar. Penta Teknoloji'de düşüş trendinin kırılım teyidi olarak 25 TL'lerin geçilmiş olmasına ihtiyacımız var idi. Ancak gördüğümüz kadarıyla değerli dostlar buradan aşağı yönlü bir fiyat hareketliliği oldu. Bu da bizlere önümüzdeki günlerde endekse de bağlı olarak satışların devam edeceği imajını verir. Fiyat hedefinin 12 TL'ler olduğunu sizlere söyleyebilirim. Genel görüntüye baktığımızda buradaki negatif senaryonun, negatif tablonun devam edeceği yönünde bir söylem bu hisse için yanlış olmayacaktır değerli dostlar. Bunu da iyi takip etmek gerekecek. Bu şekilde değerlendirmenizde fayda var ama tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Yatırımcısına zarar ettirme potansiyeli olduğunu düşündüğüm 8. hisseyi sizinle birlikte değerlendirelim. Tat Gıda'ya şu anda baktığımızda fiyatının 25 TL'lerden olduğunu görüyoruz. Önümüzdeki günlerde zararın derinleşmemesi için mutlaka fiyatın 25 TL'nin üstünde kalıyor olmasına ihtiyacımız var. Zirve noktası olan 50 TL'lerden geri dönüşte yaklaşık olarak %50 zarar ettirmiş durumda yatırımcısına. Bundan sonraki süreçte değerli dostlar Tat Gıda'da düşüşün devam etmiyor olması için mutlaka fiyatın 25 TL'nin üstünde haftalık kapanışını yapabiliyor olmasına ihtiyacımız var. Aksi takdirde fiyatın yönü 17 TL'lere doğru hareket etme ihtimali yüksek olacak değerli dostlar. Burada 25 TL'ler önemli olacak. Eğer 25 TL'nin üstünde hafta kapanışları yapamaz ise düşüş teyidi alınmış demek olacak. Tabii yatırım tavsiyesi değildir. Tat Gıda'da yükseliş senaryosunun başlayabilmesi için fiyatın mutlaka 29 TL'nin 30 TL'nin üstünde hareket ediyor olmasına ihtiyacımız var haftalık planda. Ama şu anda baktığımızda değerli dostlar bunun biraz erken olduğunu sizlere söyleyebilirim. Genel görüntünün negatif olduğunu, burada 25 TL'nin üstünde tutunamaz ise yaklaşık olarak %35'e yakın satışının daha olabilme potansiyelinin var olduğunu sizlere söyleyebilirim değerli dostlar ama tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Yani Tat Gıda'da yatırımcılarına önümüzdeki günlerde zarar ettirme potansiyeline sahip olan hisseler grubunda olarak değerlendirilebilir. Ama tabii ki değerli dostlar bu bir yatırım tavsiyesi değildir.
Yatırımcısına zarar ettirme potansiyeli olan 9. hisse hangi hisseymiş? Uşak Seramik yaklaşık olarak 10 katında üstünde fiyat hareketliliği göstermiş hisseler grubunda yer alır. FK'sının 14'lerde dolaştığını görüyoruz. Bu tabii ki iyi bir oran değil. Özellikle değerli dostlar, sermaye kar oranına baktığımızda bu şirketin düşük kar ettiğini görüyoruz. Bundan sonraki süreçte kar alma döneminin gelmiş olma potansiyelinin var olduğunu görebiliriz. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Önümüzdeki günlerde satışın derinleşmemesi için değerli dostlar 9 TL'ler Uşak'ta önemli destek seviyesi olacak. Eğer tutunamaz ise satış boyutu derinleşebilir. Hedefin yönü 6.78'ler olabilir. Ama tabii yatırım tavsiyesi değildir. Bu da bizlere değerli dostlar yaklaşık olarak %30, %35 oranında zararın da gelebilme potansiyelinin var olduğunu bizlere söyler değerli dostlar. Uşak Seramik'te yatırım yapmak isteyen dostlarımızın şu aşamada biraz sabırlı olmasında fayda görüyorum. Özellikle buradaki 9 TL'ler önemli destek seviyesi olacak değerli dostlar. Bunu da bir kez daha belirtmekte yarar var. Uşak Seramik'te yükselişin devam ediyor olabilmesi için, yani düşüş trendinin kırılım teyidi için fiyatın mutlaka 11 TL'nin üstünde hareket ediyor olmasına ihtiyacımız olacak. Eğer 11 TL'nin üstünde haftalık kapanışını yapmaya başlar ise o zaman genel görüntünün pozitife dönme ihtimali daha yüksektir diye değerlendirilebilir. Ama şu anda değerli dostlar genel görüntünün Uşak Seramik'te çok da iyi olmadığını, yatırımcısının artık kar almaya başlayabileceğini, kar alma zamanının gelmiş olabilme ihtimalinin yüksek olduğunu sizlere söyleyebilirim değerli dostlar ama tabii ki dediğim gibi bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Yatırımcısına zarar ettirme potansiyelinin yüksek olduğunu düşündüğüm 10. hisseyi sizinle birlikte değerlendireceğiz. Bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoları mutlaka beğenip paylaşın değerli dostlar. Ayrıca yorumlarda da devamının gelmesini istediğinizi yazın. Böylece serinin devamı gelsin. Geriye kalan 15 hisseyi de sizler için paylaşmış olayım. 10. hissemiz Angen'dir. Sosyal medyada pazarlanmış hisseler grubunda yer alır benim gözlemlediğim kadarıyla. Şimdi değerli dostlar Angen'e baktığımızda FK'sının yüksek olduğunu görüyoruz. 22'lerde bu şirketin karlılık oranının da düşük olduğunu görebiliyoruz. Son dönemlerde ciddi kar satışlarını başlatmış durumda. Bakın gördüğünüz gibi hemen şuradan sizinle birlikte yeniden bir değerlendirme yapalım. Zirve noktası olarak 25 TL'yi görmüş. Bölünme sonrası fiyatıdır bu değerli dostlar. Ardından 9 TL'ye kadar fiyatın geri çekildiğini görüyoruz. Bu tabii ki ciddi bir satış demek. Ardından 9 TL'den aldığı desteğiyle 21 TL'den yine satışlarını devam ettirmiş durumda. Bundan sonraki süreçte değerli dostlar Angen'de fiyatın yönünün yukarı doğru hareket edebilmesi için mutlaka fiyatın 15 TL'lerin üstünde hareket ediyor olmasına ihtiyacımız var haftalık bazda. Ama şu anda gördüğümüz kadarıyla genel görüntü negatif seyretmekte değerli dostlar. Onun sebebi de buradaki direnç seviyesi olan 14 TL'lerin üstünde fiyatın haftalık kapanışını yapamamış olmasıdır diye değerlendirilebilir. Angen'de destek seviyesi 12 TL'lerdir. Eğer Angen 12 TL'nin de üstünde fiyat hareketliği devam ettiremez ise yaklaşık olarak %25'lik daha bir geri çekilme yaşayabilir. FK'sının ciddi anlamda hala yüksek olduğunu söyleyebilirim. Yaklaşık olarak Yarıya yarı pahalı bir şirket var karşımızda. Angen için 12 TL bile yüksek fiyat oranı olarak değerlendirilir değerli dostlar. Aslında Angen 12 TL fiyatla piyasada fiyat oranı olarak yüksek kalmış şirketlerden birisi. Bundan sonraki süreçte Angen'de yatırım yapmak isteyen dostlarımızın 14 TL direncini iyi takip etmesi gerektiğini bizlere ifade eder. Dediğim gibi 12 TL'nin üstünde fiyat hareketliliği kalamaz ise satışlar daha da derinleşebilir. Çünkü son dönemlerde gelen hacimli satışlar bu hissede satışların devam etme potansiyelinin var olduğunu bizlere söyler değerli dostlar. Ama tabii ki bunların hepsini zaman gösterecek. Sizinle birlikte ben de zamanla bunların doğru olup olmadığını göreceğiz değerli dostlar. Böylece sizinle birlikte yaklaşık olarak 10 hisseyi değerlendirmiş olduk. Ve analizlerin devamının gelmesini istiyorsanız mutlaka videoları beğenip paylaşın ve yorumlarda devamı gelsin gibi bir yorum yaparak diğer hisseleri de sizlere bu şekilde anlatmamı sağlayabilirsiniz. Yeni analizlerde görüşmek dileğiyle hepinize bol kazançlar.